Bak Mevla'dan başka bu hastalığı kaldıracak kimse yok. Senin üzerindeki elem, kederler, borçlar, sıkıntılar. Ya herkese dokunsan Türkiye'de seksen üç milyon insanında çoluk çocuğuna varıncaya kadar hepsine ne var? Dert var değil mi? Hepsine. Hepsine dert var. O zaman madem dert varsa bu derdi Allah çözecekse o zaman herkes Mevla hakiki manada sar-, sarılacak. Teheccüdleri kıldınız mı siz? İyi, kılmayan kalmaz. Fela kâşifele illahu. Ancak Allah kaldırır onu. Hiç kimse bisküvi bak muskacı hocalar büyük, ondan sonra ee, o hocalar acayip aldı başı gidiyor. Ondan sonra şuradan okuyor. Kesinlikle sorsan sende musallat var, sende nazar var, sende uğrak var, sende bilmem ne var. Var olandan bahsetmiyorum. İşi bilenden de kaydı şey yapmıyorum ama yalnız hangisini ararsan mutlaka var. Gönder hesabı parayı. Tamam. Hedef hep şey olmuş. Bunlara acayip piyasa açıldı şimdi bunlara. Bileni de bilmeyeni de herkes şimdi yazıyor abi. Bulan bulmuş kitabı. Kenzül Havas. Al, al sana kitap işte. Kenzül Havas'ını okuyor orada. Sağdan soldan bir iki bir şey öğrenmiş. O dualar herkese. Kardeşim itikadı yoktu demek senin. Veyahut da kardeşim sen demek ki zamanda tertiple yapmadın. İyileşmediyse o hemen zaten cevap hazır. Halbuki Allah ancak açar onu. E Kur'an Azim Efendi Hazretlerimiz o, o şeyde böyle daraldığı zamanda üç yüz on üç ayet-el kürsü okuturdu. Felak Nas suresi okuturdu. Ondan sonra Cin suresi okuturdu. Bunlar dikkat ederdi. E şimdi on bir ismi şerif mesela var şimdi. İsmi Azam ismi. Oradaki terkibi, dualarını şeyde yapsan Allah'ın izniyle ondan da dualar kabul olur. Bela defilir. Rahmetli şey bizim mesela Arif hocamız. Böyle bir gün bir hasta vardı. Geceleri bas bas bağırıyordu. Yıkıyordu ortalığı. Neler görüyorsa korkutuyor onu. E o gelecek gibi hasta da değildi. Ona aradık. Söyledik ne yapalım biz buna diye. O da dedi kırk bir gün yüz elli bir ayet-el kürsü okusun. Her gün suya yüz elli bir ayet-el kürsü. O suyu hasta içecek. Evdekiler de içer. Sorun değil. İçini dışını temizler onu dedi. Hiçbir şey kalmaz. Yaklaşamaz ona dedi. Ama kırk bir gün sabretsinler aralıksız bir şekilde yüz elli bir ayet-el kürsü okusunlar. kırk bir gün. Hakikaten okundu. Hiçbir şeyle bitti. Hepsi bitti. Bir anda kesti attı her şey.